Soncash, sene 2013. Ayrılık için son kelime. Uzaktan öylece gözlerine baktım. Gözlerim ağlıyordu. Biliyorum istemiyordu. Sadece öyle susuyordu. Korkuyor, söyleyemiyordu. Ayrıldık diyemiyordu. Belki de hala seviyordu. Şimdi seninle ayrıldık işte. Şimdi eller mutlu olsun yine. O kader, o masum aşkımıza kıydı. Ağlama sevgilim. Gözyaşlarını silemem ki. Her film gibi bu aşk da son buldu. Yüreklerden tırmanan alevleriyle belki bir gün yine kavuştu. Ya ömürde ya da ölümden sonra. Yüreğim dayanmıyor, her gece sessiz ağlıyor. Bu ömrü bile yaşamak istemiyorum.